Sen üniversiteyi bırakıp o kendi hangi alanda ilerlemek istiyorsan o alanla ilgili, ilgi alanınla ilgili üst düzey eğitimleri alıp o alanda kendini donatırsan üniversiteye gerek bile kalmaz. Çünkü sen zaten o alanla ilgili uzmanlaşmış olursun, elini kirletmiş olursun, deneyimin olmuş olur ve o alanda hangi iş geliyorsa da onu yapabilir hale gelmiş olursun. Asıl kritik olan da bu zaten. Yani temel bir öğrenmeyi öğrenme, eleştirel düşünebilme yani, objektif düşünebilme, takım çalışması, insanları etkileme ve ikna kabiliyeti gibi temel becerileri öğrenmek asıl gerekli olan. Üniversitedeki boktan dersler asıl gerekli olan değil. Ha, akademisyen olursun, o alanda bir numara olmak istersin, o alanda teknolojiyle ilgili bir şeyler yapmak istersin. Tamam, onlar için o akademik bilgi lazım ama yapacağın kurumsal hayat işleri için, başka şeyler için çok daha kritik beceriler var ki bu kanalda zaten bunları anlatacağım. Ama bu kritik becerileri de üniversitede öğrenmeyeceksin. <laughs> Bu kritik becerileri üniversitede öğrenmeyeceğine göre o zaman üniversite sınavına çalışmanın, lise sınavına çalışmanın bir manası yok. <laughs> Yani şu anda böyle bir hayatın olabilir. Böyle bir manzarada evde yaşayabilirsin. İstediğin her yere de gidiyor olabilirsin ve kendi işinden sınırsız para da kazanabilirsin. İngilizce öğrenirsen, ha bu saydıklarım arasında İngilizce de var. İngilizceyi ana dilin kadar ya da çok iyi bir ifade edebilir kadar kendini öğrenmek de var. Bunları elde ettiğin zaman zaten ve o alanınla ilgili hangi alan olursa olsun çok derinlikli bir bilgiye sahip olursan herhangi bir işi yapabilirsin. Hatta yapacağın iş şu an icat bile edilmedi. Onun için yapacağın işi şu an belirlemek, şu an yapacağın 50 sene yapacağın işi seçmek gibi bir bullshit yok. Böyle bir saçmalık yok. Bunu bırak. Böyle bir şey yok yani. Bu kadar saçma sapan, bu kadar kalıplaşmış düşünceler yüzünden zaten şu an streslisin. Esnek düşünebiliyor olsan, farklı farklı alternatiflerle hayallerine gidebileceğini bilsen, ki ben sana bunları anlatacağım bu kanal boyunca. Bunu biliyor olsan zaten şu an bu kadar stres olmazsın. Şu an bu sınavı bu kadar hayat memat haline getirmezsin. Bu sınav çünkü sadece bir araç ve bundan başka araçlar da var hedefine gidebilecek. Ve en önemli araç bunu düzgün kullanabilmek. Spesifik eğitimler alabilmek, İngilizceyi kullanabilmek. Hangi alan olursa olsun o alanda çok derinlikli bilgiye sahip olabilmek, artı bu derinlikli bilgiyi öğrenmek için de öğrenmeyi öğrenebilmek. Yani düşünmeyi öğrenmek. Yani eleştirel düşünebilmek. Bunları edindiğin zaman üniversite okumana da gerek yok. Başka bir şey okumana gerek yok. Ha, eğitim almamana gerek yok demiyorum bak. Üniversiteyle sana çizilmiş yoldan gitmene gerek yok diyorum. Her zaman için eğitim alacaksın. Her zaman için kendini eğiteceksin, geliştireceksin her zaman için. Hele ki insanların gittiği yoldan gitmeyip farklı yoldan gidiyorsan daha fazla da çabalayacaksın. Daha fazla da zorlanacaksın ama kendi yolunu seçmiş olacaksın ve sana çizilmiş yoldan değil, kendi hayallerin yolundan gideceksin.